Sayın Başkanım biz e, gecikmiş bir ziyaret. Biliyorsunuz, kusura bakmayın. Mehmet sen de gelir gelmez naziresini yaptı Mehmet Bey. <laughs> Ama haklı yani. E, ama tabii bizim de elde olmayan nedenler bunu başkanım Karabük'ün hem e, Türkiye'nin içinde bulunduğu durumlar. Ben biliyorsunuz bir buçuk aylık bir başkanlık şeyim var.
Evet.
Gelir gelmez yoğun bir e, işin içine girdik. Olaylar gelişti. Onun için bir e, şey yaptık, ziyarette geciktik. İşte Satı Başkanımın da organizasyonuyla başladık bugünden itibaren basınımızı ziyaret etmeye. Siz olmuyor.
Evet.
Siz olmadığı da kesin. Hem sizden destek hem de başarı dileklerimizi sunuyoruz başkanım.
Vallahi çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Siyaset tabii çok şey bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemi hep birlikte atlatacağız diye hep beraber hep konuşuyoruz ama böyle ziyaretleriniz bize güç veriyor. Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Ee, dediğim gibi yani bu güç dönemleri el ele vererek hep beraber atlatacağız.
Evet, evet.
E, Türkiye daha önce bunları yaşadı. Bundan sonra da yaşayacaktır ama el birliğiyle bunun da altından kalkacağız. Çünkü biz güçlü bir ülkeyiz. Yani e, her anlamda güçlü bir ülkeyiz. E, çok kadirşinas bir milletimiz var. Dayanışmayı çok iyi biliyor.
Evet.
E, o nedenle de sizin e, ziyaretiniz bizi mutlu etti. Teşekkür ederiz. E, işte gündemi değerlendirmek için de Mehmet Bey'le ilgili sohbetimize
Evet.
Evet.
başlayabiliriz.
Başkanım hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi e, malumunuz e, deprem acısını yaşıyoruz. Bugün de Malatya'da bir deprem oldu. Biraz önce beş nokta altı büyüklüğünde.
Evet, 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 evet. Erken duydum haberleri tanıyorum.
Orada da yaralı ve bir kayıp var. Özellikle e, son günlerde spor müsabakalarında tribünlerden yükselen sloganlar istifaya dönük. E, C H P kanadında bu milyonların sesi şeklinde yorumlandı. E, buradan başlayarak nedir şu anda e, siyasi gündeminizde e, ilk başlığınız?
Şimdi siyasi gündemimiz malum deprem. Bunun akabinde e, yeni bir toplantı yapılacak biliyorsunuz iki Mart'ta.
Evet. Evet.
Yani o var ama öncelikli şeyimiz tabii acımız. Türkiye'nin genelini sarsan bir deprem olayımız var. O deprem olayıyla ilgili de e, çeşitli halkımız, başkanımızın dediği gibi büyük dayanışma içinde. Ama bu dayanışmayı e, hükümetimiz, öyle söyleyelim, veya tek adam yönetimi başka türlü yorumluyor. Sporsever vatandaşlarımız, insanlarımız üşümesin diye atkılarını atıyor. Yine çocuklarımızın bozulmuş psikolojileri düzelsin diye büyük bir gösteriler, oyuncakları atıyorlar. Ama bunu, bunu üst yönetim diyeyim artık, nasıl memleketi yönetenler tehdit olarak ele alıyorlar. Bu slogan atılır. Her zaman da atılacaktır. Yönetim istifa diyorlar. Yönetim istifa mı ediyor veya seyirciyi dışarı mı, seyircisiz mi maç oynatıyor? Seyirciyi cezalandırıyor mu? Yok, oradaki büyük bir kesim kırk bin, elli bin, iki takımı da toplarsan yüz bin kişilik bir grup. İşte hükümet istifa veya buna benzer sloganlar atıyor. Ve bunun tarafında her Karşısında çıkıyor öbür taraf. Neymiş efendim? Seyircisiz oynatalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Yani bunlar çok absürt şeyler. Bizim ülkemize ve bizim Türk kültürüne de yakışmayan şeyler.
Şimdi bir de yine seçimle alakalı birçok senaryo var yapılacağına ya da erteleneceğine dair. Sizin şahsi kanaatiniz seçimlerin olacağı yönünde mi ya da erteleneceği yönünde mi?
Şahsi kanaatim olacağı yönünde, zamanında olacağı yönünde. Mayıs diye düşündüm.
Haziran, evet.
Aslında normal tarihimiz Mayıs, Haziran ama Mayıs diye düşünüldü ya depremden önce.
Haziran, Mayıs, Haziran.
Ben Mayıs ayında yapacaklar gibi geliyor bana. Yani tabii bunu Yüksek Seçim Kurulu da nasıl bir organizasyon yapar? E yapması lazım. Büyük bir devletiz biz.
Henüz bir aday belirlenmeden Cumhurbaşkanı hem diğer takvim açıklanmadı.
Evet. Evet, tabii tabii. Şimdi bizim aday belirleme süreci zamanımızda biliyorsunuz altılı masayla toplantılar devam ediyor.
Part,
E, bu toplantının ilk bu yapacağımız toplantıda nasıl bir sonuç çıkar? Onu da net söyleme şansım yok şimdi.
yani örgüt olarak hazır mısınız?
Efendim?
Ee, örgüt olarak hazır mısınız? on dört Mayıs'ta seçim derlerse, karar çıkarsa,
Bakın il ve ilçeler olarak hazırız. Bu hazırlık sandık bazında da, sandık güvenliği bazında da e, hazırız. Bu e, şeylerle görevli de Satı arkadaşımız zaten o organizasyonu yapıyor. İlçeler bazında aldığım arkadaşımızın bize söylediği, onun da şey yaptığımıza göre de biz hazırız. Ya sandık olarak hazırız. Güvenlik açısından da hazırız. Hiçbir çekincemiz yok.
şey belli değil henüz, e, tek aday, e, muhalefet ortak gireceksiniz Millet İttifakı olarak belirsiz.
Ha onlar belli değil. Onlar daha belli değil. Onlar ne zaman belli olur onu da bilemiyorum ama seçim öncesi belli olacak tabii. İşte e, bunlar belli olmadan aday adaylarımız resmen açıklamadılar ama şeyler yapıyorlar, çıkıyorlar, piyasada dolaşıyorlar yani işte
Evet.
Muhtemelen merkez yoklaması belli olacak değil mi?
halkın arasındayız yani. Efendim?
Merkez yoklaması belli olacak isimler.
Evet, evet.
Yani ön seçim vesaire yok.
Durum onu gösteriyor tabii. Durum onu gösteriyor. Zaten ön seçime şuna buna da vaktimizin yeteceğini zannetmiyorum.
Yok.